Hi arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Umuyorum ki keyfiniz de, sağlığınız da, enerjiniz de yerindedir. Bakalım ben yine niye buradayım? Tabii ki günün <laughs> kartlarını çekmek üzere geldim arkadaşlar. Bakalım bugünkü kartlar bize neyi duyuracak? Kim hangi gün denk geliyorsa o gün ve o günden sonra geçerli olsun. Şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ediyorum. Karma yaratmadan okuma yapabilmeye, duyması gerekenleri kişiye duyurabilmeye niyet ediyorum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bugün kolektifin neyi bilmesi gerekiyor? Neyi bilmeleri lazım? Hadi bakalım. Peki. Ve. Ve, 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 ve. Arkadaşlar. <laughs> Güzel, güzel, güzel demek istiyorum. Niye bu kadar çok sevindim? Yahu son zamanlarda farkında mısınız? Böyle bir kara bulutlar sardı, dağılmıyor. Yani ki sabretmek lazım. Hani dağılacaktır elbette, dağıl, elbette dağılacak. Yani başka yapacak bir şeysi yok. Ama şimdi bugün o kara bulut kartlar gitmiş arkadaşlar. O yüzden sevindim. Şimdi burada bir haber durumu var. Size gelecek olan bir haber var ve buradaki haber şimdi bir kere işle alakalı da dinliyor olabilirsiniz. Aşkla alakalı da dinliyor olabilirsiniz. Mesela işle ilgili e, özellikle maddiyatla, hani parayla alakalı. Bu belki tabii hani iş derken şimdi evet işle ilgili de olabilir de belki miras durumu var. Belki bir mahkemeniz var. İşte hani parayla alakalı bir mevzu arkadaşlar, tamam mı? Parayla alakalı ve e, beklediğiniz bir haber size gelecek olabilir. Burada güzel bir haber geleceğini işaret ediyor kartlar. Olumlu yönde e, bir gelişme olacağını işaret ediyor ve e, duygusal anlamında da hani ilişki için dinleyenler var, varsa şayet burada da e, kaybetmek istemediğiniz e, bir kişiyle alakalı veya bir durumla alakalı yine güzel bir haberin e, size gelmek üzere olduğunu e, haber veriyor buradaki kartlar arkadaşlar. Güzel haberler e, yolda diyorum. Bir kart daha çekmek istiyorum şuradaki meseleye. Hmm. Ve buradaki aynı zamanda hani dedim ya, ya parayla ilgili, işte mirasla ilgili, e, kaybetmek istemediğiniz bir kişiyle alakalı e, olabilir diye hani bir haber gelecek dedim. Ve aynı zamanda e, konuşmadığınız, içinize attığınız, dengenizi yitirmenize neden olacak olan bir şey bu gelecek olan haber arkadaşlar, tamam mı? Bunu da söyleyelim ve güzel bir gelişme tabii ki. E, artık bir de e, şimdi şu aşamadan sonra hani konuşmamışsınız, böyle bir e, ifade edemediğiniz durumlar olmuş. Boğazımda düğümlenen arkadaşlar, hıçkırık olayım, böyle bir şey vardı.
Ee, şimdi kelimeler burada, şimdi niye bu şeyi söyledim? Kelimeler boğazınızda düğüm düğüm olmuş. Bu evreden sonra artık açılıyor arkadaşlar, tamam mı? Hani bir arınma evresi. O içte kalanların artık söyleme şansı elde edecek olabilirsiniz şu aşamadan sonra. Peki ne yapmam gerekiyor? Bana bir mesaj verir misin? Ne yapmalıyım? Ne olduğunu veya olmadığını kabul et diyor arkadaşlar. Kabule geçme zamanı, teslim olma zamanı, hani e, sorgulamalar içerisinde kaybolma zamanı, isyan etme zamanı bu değil. Bu neden benim başıma geliyor? İşte ben zaten şanssızım, talihsizim, işte hep her şeyin kötüsü beni bulur gibi e, isyankar enerjiler veya e, sorgulama, sürekli böyle işte aynı şeyleri düşünüp düşünüp de öyle olsaydı şöyle olurdu, yok ben onu deseydim böyle olurdu, demeseydim şöyle olurdu. Hani aynı konuyla ilgili kafada böyle labirent gibi şey, böyle bin tane yol açılır ya, hani bunu yapma diyor. Ee, ne kadar erken kabul edersen senin için e, oradaki gelişmeler o kadar hızlı olur. Güzel gelişmeler o kadar hızlı olur. Bazen kabul ettikten sonra o yol açılır arkadaşlar. Burada da diyor ki artık hani e, bazı şeylerin faydası yok, yani kabul etmekte fayda var şeklinde bir mesaj. Zaten de ne oluyordu? Burada güzel haberler kapıdaydı arkadaşlar, tamam mı? Evet, bugünlük de bu kadar benden. Kendinize iyi bakın. Bay bay.